Bugün inceleyeceğimiz dosya bir dahinin, bir amiralin ve bir kaşifin trajik ölümü hakkında. Onu bir efsane yapan eserlerin yaratıcısı Osmanlı Amirali Piri Reis. Peki bir kahraman nasıl oldu da vatan haini damgasıyla idama mahkum edildi? Gelin bu gizemli ve acı sonun hikayesinin derinliklerine inelim. Soruşturmaya Piri Reis'in en büyük mirasıyla başlayalım. Şu meşhur haritası. Bu sadece bir kağıt parçası değil, zamanının çok ötesinde adeta geleceğe yazılmış bir mektuptu. Onu efsane yapan bu keskin zeka ne yazık ki sonuna hazırlayan trajedinin de başlangıcı olacaktı. İşte akılları kurcalayan davanın merkezindeki o soru da tam olarak bu. Böylesine bir deha nasıl oluyor da bir hain olarak can veriyor? Bu inanılmaz çelişkinin ardındaki gerçeği birlikte araştıracağız. Şimdi takvim yapraklarını geri saralım ve olay mahalline gidelim. Yıl bin beş yüz elli iki, yer Basra Körfezi. Piri Reis'in itibarının yerle bir olacağı o kader anına, Hürmüz kuşatmasına. Her şey tam da burada, bu sularda yaşandı. Şimdi davanın en kilit noktalarından birine odaklanalım. otuz dört. Bu rakam, Piri Reis'in donanmasının karşısındaki Portekiz gemilerinin sayısı. Yani bu sadece bir sayı değil, aynı zamanda ezici bir güç dengesizliğinin de kanıtı. O döneme ait bir kayıt, savaşın ne kadar çetin geçtiğini bu sözlerle belgeliyor. Yani bu öyle sıradan bir çatışma falan değil. Bu Piri Reis'in kaderini belirleyecek olan adeta devlerin savaşıydı. Aslında savaşın ilk anlarında işler yolunda gidiyordu. Piri Reis'in donanması Portekiz gemilerini geri püskürtmeyi başarmıştı. O an için zafer gerçekten de yakın gibi görünüyordu. Ama bu umut ne yazık ki çok kısa sürecekti. Ve işte tam o anda hikayenin dönüm noktası yaşanıyor. Sahneye doğanın kendisi çıkıyor, her şeyi ama her şeyi değiştiren ani ve şiddetli bir fırtına. Savaşın seyrini artık ordular değil, tamamen hava koşulları belirleyecekti. O andan itibaren tam bir kaos hakim oluyor. Kontrol tamamen kaybediliyor. Güçlü fırtına, koca Osmanlı donanmasını darmadağın etmeye başlamıştı. Bir görgü tanığının anlattığı gibi kadırgalar çapalarını sürükleyerek çaresizce kıyıya vuruyordu. Fırtınanın şiddeti bir türlü dinmiyordu. Donanma, Arap kıyılarından uzaklaşarak dağınık bir halde okyanusun ortasına doğru itildi. Artık tamamen doğanın insafına kalmışlardı. En sonunda donanmadan geriye kalanlar Jaz kıyılarına sığınmayı başardı. Ama burası bir kurtuluş değil, adeta bir tuzaktı. Limanı olmayan, sığ sulara sahip bir yerdi. Hasarlı gemileri onaracak güvenli bir nokta yoktu. Kısacası tamamen mahsur kalmışlardı. İşte Piri Reis kariyerinin en zor kararını tam da burada verdi. Bu karar daha sonra düşmanları tarafından ona karşı kullanılacak en büyük silah olacaktı. Ama o an için imkansız koşullar altında verilmiş bir komutan kararıydı bu.
Donanmanın bir kısmını geride bırakıp yardım getirmek. Ve işte soruşturmamızın ana çatışması tam burada başlıyor. Ortada iki farklı hikaye var. Bir yanda resmi suçlamalar, ihanet, korkaklık ve rüşvet, diğer yanda ise olayların o acımasız gerçekliği. Peki gerçek neydi? Gelin Piri Reis'in savunmasını bir masaya yatıralım. Elimizdeki deliller ne? Ezici bir düşman gücü var, filoniyi dağıtan ani bir fırtına var, yorgun bir mürettebat ve hasarlı gemiler var. Ve sığınacak güvenli bir limanın olmayışı var. Bunlar bir hainin bahaneleri miydi, yoksa bir komutanın karşılaştığı acı gerçekler miydi? İşin en adaletsiz, en can alıcı noktası da bu zaten. Piri Reis'e yaptıklarını savunması için adil bir yargılanma fırsatı asla verilmedi. Hikayenin onun tarafı sarayın o sağır duvarları arasında kaybolup gitti. Bu zaman çizelgesine bir bakın. Kaderinin ne kadar hızlı bir şekilde mühürlendiğini gösteriyor. Mısır'a varışıyla idamı arasında o kadar kısa bir süre var ki, bu acele sanki infaz kararının çok önceden verilmiş bir sonuç olduğunu düşündürüyor, değil mi? Ve şimdi gelelim potansiyel motife. İdamının hemen ardından Piri Reis'in o dillere destan servetine devlet tarafından el konuldu. Bu durum kaderini belirleyen şeyin adalet değil de açgözlülük ve siyasi bir komplo olabileceği ihtimalini akla getiriyor. Tabii bu noktada dönemin siyasi iklimini anlamak çok önemli. Dünyanın nizamı uğruna yapılan siyasi infazlar Osmanlı'da ne yazık ki yaygın bir devlet aracıydı. Bu bilgi, Piri Reis'in bir mahkeme kurbanı değil, bir saray entrikası kurbanı olduğu teorisini oldukça güçlendiriyor.
Ve şimdi bu son ve kışkırtıcı soruyla kararı size bırakıyoruz. Elimizdeki tüm bu delillerin ışığında Piri Reis kimdi? Rüşvet alan bir hain mi, yoksa saray entrikasıyla katledilmiş bir dahi mi? Belki de bu sorunun cevabını aramak, güç, kıskançlık ve tarihsel adalet üzerine yeniden düşünmemizi sağlar.